Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek challenge oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi burada ben tabii ki de pembe koyu seçeceğim. Ya pembe dolmuş ciddi. Ha hayır, başka seç. <laughs> Ben pembenin önünde bekliyorum arkadaşlar. Biri pink yazdı. Evet, pink. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bazıları İngilizce. Ben hemen chat'e Türk var mı yazıyorum. Türk var mı? Yazdım arkadaşlar, kesin var bu arada. Yok yazdım. Yalnız şey seçeceğim. Oha, bu gelmiş. Ya yeni gelmiş. Lütfen şunu seçin. Pizzayı seçti arkadaşlar. Ben bunu denemedim. Anaokulunu istiyordum. Neyse, pizzacı olduk, o da iyidir. Motor motor. He? Ya motor yok. Hı? Ya çık. Tövbe ya. Canım ya. Çok geride kaldım lan. Hareket mi? Heh, şimdi yükleniyor arkadaşlar. Neyse, iyi. Evet arkadaşlar, pembelerin hepsine saldırıyorum. En çok şu gökkuşağlar işe yarıyor bu arada. Ne getirmesi? Ben yeni başladım arkadaşlar. Bu arada sanki hepsi bedava. <laughs> Hepsinden alıyorum. Bu arada herkesin anneler günü kutlu olsun. Arkadaşlar bakın, bu arada bedava kıyafet. Bir tane oyuna girince onun videosunu da paylaşacağım. İki takım kıyafet geliyor. Arkadaşlar ben yemek yapıp yemeye başlıyorum. Bizim diğer kişiler de getirir zaten. Hmm. Neyse arkadaşlar, benim gitmem lazım artık. Size bay bay. Mor başlamış. Koşuyor. Mutfağa gitmemek anladım kardeşim, yapacağım şimdi.
Geldik. Hepsini yemek yapma, koy bırak bir. Bundan da yemek yapayım. <laughs> Arkadaşlar, Allah size ses geliyor, durun. Arkadaşlar en önde şu an siyah var. Hmm. Ya siyahın ama bizim kazanma şansımız var bu arada. Şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yemek yapıyorum. Bırak değil, yemek yap. Arkadaşlar bir kazanıyoruz biz. Ve bir saniye kaldı. İyi. Evet arkadaşlar, altmış üç yaptık. Pink kazandı. Bakın nasıl dans ediyorum. Yine pink seçeceğim. Arkadaşlar bakın seçmeyin. beş olabilir bu arada. Pink kazandı yazayım. Pink kazandı. Ben yazana kadar. Neyse arkadaşlar yazdım. O, o. on kişi beşi seçti arkadaşlar. Pink kazandı. Evet arkadaşlar, şu emotunu yapmak istiyorum ya. Dur sen. Tavuk. Lan heh, girdim. Girmek isteyen girir, beşi saklıyor onu. Hani anneler günü şarkısı vardı ya. Size kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu ikinci anaokulu kazanıyor. Hiç görmedim arkadaşlar bu arada ya. Görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, dokuz oyuna gitti. Hemen koşuyorum ben. Allah şey sepet almadım. Koşun. Şurada parlaklıklar görüyorum. Sizi çok almam lazım. Nimetin üstüne basıyoruz ya. Bu oyun yüzünden Allah bizi bir çarpacak. Ama bunlar gerçek değil arkadaşlar.
Gerçek nimetin üstüne basın. Gerçekten Allah çarpsın arkadaşlar yani. Bu oyun sonuçta. Ama gerçek hayat oyun değil yani, biliyorsunuz bunu. Şey yazanlar olur. Yok abla bilmiyorduk ya. Tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz ben sadece yani öylesine söyledim yani. Neyse arkadaşlar ben bayağıcık topladım ama biraz daha toplamak istiyorum. Çünkü hep beraber gidelim, dolu dolu gitmek istiyorum ben. Tamam ben bu kadar yeterim. Şunları da alayım, canım çekiyor. Anaokulundan mutluyum arkadaşlar. Gerçek bir dakika kaldı. Ben şuradan bir geçeyim. Benim rengim nerede? Ha, bizim rengimiz şu. Bence herkesin rengine göre. Yemek yiyin değil. Yemek koyun bırakayım be. Sakin sakin yemek yap. Ben yiyorum arkadaşlar. Yemek yapacağım. En önde biz varız arkadaşlar. İki tane çocuk var. İki tane de çalışan var. Ay biri de geldi. Bari o da yemek yapsın. Çok olalım. Arkadaşlar şu an ellilerdeyiz. Hatta altmış olduk arkadaşlar. Yine biz bu turu aldık bu arada. Daha bir de çok saniye varken. Biz yüz oluruz arkadaşlar. Herkes çok çok toplamış. Şu an mor sıfır, sarı otuz üç, biz oha uçtuk. Kırmızı da sıfır. Çünkü kırmızıda yiyen yok. Ee, aa biz yüz, aa biz iki yüze geliyoruz arkadaşlar. Yemek yiyin. Yiyin değil arkadaşlar, yiyin. Evet arkadaşlar biz yüz yirmi iki yaptık. O zaman ben bu mekanımızın üstünde ne ne? Lan geç. Pink Team kazandı arkadaşlar. Çok mutluyum. Bakın nasıl dans ediyorum ben orada. Şu uçuyor sanki şöyle. Uuu yapıyoruz arkadaşlar. Ataklı atıyormuş gibi bir şey daha yapıyoruz. Bakın.
İzletemedim ama ben size. Evet arkadaşlar, biz yüz yirmi iki yapmışız bu arada. Çok güzel oynadık. En az iki takım. Allah. Ha, ya çıksın biri. Biri çıksın. Çıkın. Çık. Aha çıktı. Vallahi da billahi da çıktı. Girdim. Arkadaşlar hep neden pembe renge giriyorum söyleyeyim mi? Çünkü benim en sevdiğim renk pembe arkadaşlar. Ya erkek neden burada? İki tane erkek var ya. Hı. Aa, şarkı yeri de bak. Herkes orayı seçsin ya. Pizzayı seçiyorlar. Süs yerini seçiyorlar. Şekeri seçiyorlar. Şurayı seçsenize gözünüz mü kör, güzel haritayı kaçırıyorsunuz? Ne kazandı? Aa, kule. Ben bunu da oynamadım canım. Ya. Ama olsun, çok güzeldi. Ama ben şunlardan alayım. Dur ya, şurada var bir tane. Onları kaçırmamam lazım. Arkadaşlar ben full onlardan toplayacağım ilk başlarda. Aha bak burada parlıyor. Görüyorum seni. Görüyorum. Aha bak orada parlıyorlar. Gözümü alıyorsunuz. Tamam. Hı. Nerede var başka? Hadi parlayın. Kalmadı mı? Herkes almış arkadaşlar. Aynen hiç kalmamış ama olsun. Masayı süpürdük. Bunu süpürdük. Seni süpürdük mü? Bunu süpürmüşler. Arkadaşlar ben gideyim bir doldurayım bir yapayım. Ondan sonra devam getiririz. Yaşımur bizim çatıya neden çıkmış? İn lan oradan. Kıskanıyorlar bizi. Neyse arkadaşlar ben yemek yapmayayım. Bir bırakabilir miyim müsaade? Orada biri var, ne yapıyor? Yemeği yapıyor. Sanki kuralları uyuyor. Biz böyle on taraftan yapıyoruz. Zaya. Aa, yemek yapıyormuşum. Ben de yemek arkadaşlar. Yemek çok güzel. Heh. Çabuk herkes gidiyor. Gidiyor. Alışverişe. Turuncu bizi geçiyor pembeler. Kız gitsene, dev yapmışsın.
Tamam, gidiyor arkadaşlar. Olay çözüldü arkadaşlar. Benim artık buna ihtiyacım yok. Çünkü kız dev yapmış. Neredeyse şu buraya gelecek. Ama çok az zamanımız var. Elimdekini ben nasıl bırakacağım? Bir şey almam lazım gerçekten. Oyaladınız ama ya beni. Ben böyle de yaparsam olur arkadaşlar. Siz ikiniz yapın, biz yiyelim ya. Ben yardım edeyim sana. Yap, yap. Tamam arkadaşlar, biz geçtik. Biz geçtik yani. Ben bunu seksen yapacağım artık. Evet arkadaşlar, yine biz kazandık. Ama ben oradaki o şarkı şeyini istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalı video bitiyor. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.